Sahaf Çırağı'na doğru gidiyoruz. Merhaba. Abi gören?
No.
Aynen. No. Sahaf Çırağı kayıp. Hashtag Türkiye Sahaf Çırağı'nı arıyor.
Görene üç yüz bin lira.
Sahaf Çırağı kayıp mı oldu? Türkiye Sahaf Çırağı'nı arıyor. Hashtag Sahaf Çırağı. Hashtag
Biliyorum.
Hashtag yol çok uzun. Ay. İşte Sahaf Çırağı. Uzun bir yolculuğun ardından gizlice çalıştığı ofisinde Türkiye Sahaf Çırağı'nı buldu. Merhaba Sahaf Çırağı.
Merhaba. Sahaf Çırağı'ndan iyi günler arkadaşlar. Bugün yine geçen e, sayfamın hacklenip spontane videomun yüklendiği Malatya Orduzu Tabiat Parkı'ndayım. Tabii kadınları getirmekle mükellef bir erkek şoför olduğum için uzaklaşıp kitabımı okuyup yazımı yazmaya başladım ve uzaklardaydım. Bu ağacın altını çok sevdim. Yani yağmur mevsimi önümüzde ama yağmur mevsimi gelmese yağmur mevsiminin dışında buraya sık sık gelirdim herhalde. Muhtemelen de bundan sonra gelirim. Diğer ağaçlar gibi aslında ama çöp tenekesinden tanıyacağım bu ağacın farkını. Bugün güzel bir bölüm okudum. Okuduğum kitaptan Alberto Manguel'in Merakı hala okuyoruz. Yani okuyoruz umarım. Ben yirmi sene sonra tanıştım Alberto Manguel'le. Pişmanım. Niçin daha erken doğup onunla her çıkardığı kitabı peyderpey okumadım diye. Fakat kader zamanın açıklarını daha çok okuyarak kay- kapatalım. Bugünkü bir sözü sizinle paylaşacağım ki yazdığım denemelerde de bunu ileriki zamanlarda size paylaşacağım. Bugün madem kadınları getirmekle görevli bir erkek olduğumu söyledim. Kadın erkek sorunlarına da bir söz bırakalım. Bir hanımefendi olan Margaret Atwood şöyle diyor. Erkekler kadınlar onlara gülecek diye korkar. Kadınlarsa erkekler onları öldürecek diye.
Ya bu şirret, şiddet ve kaba kuvvetle dolu yaratılışımızı nasıl aşacağız bilmiyorum. Okuduğum zamanlarda yine böyle aslan terbiyecisinin önündeki aslan gibi kedileşiyorum ama normal zamanlarda da öyle çok da geçimli bir erkek olduğumu <laughs> söyleyemem. Şu an bu videoyu çeken kız kardeşlerimin de gülümsediğinden bunun doğru olduğunu anlıyorum. Bu arada sizlerle yani bugünkü düşüncelerimi daha sonra tabii detaylı paylaşacağım da bu arada sizlerle bir felsefe, yani beraber oturup Yunan agorası, işte Abbasilerin o meşhur altın çağı, Harun Reşit dönemindeki o Bağdat ya da işte ne bileyim İbn Haldun'un gezdiği coğrafyalardaki o ilim yuvalarındaki işte oturup beyin fırtınası bugün dediğimiz, o günse tefekkür ya da işte düşünce üzerine düşünce dediğimiz tabirlerden bir seri yapmayı düşünüyorum. Yani beraber oturacağız, felsefe dersleri yapacağız. Ama hani alıp bir kitabı okuyup işte tanımı budur, işte bu Platonculuktur, bu Sokratesçiliktir, bu Aristotelesçiliktir değil de mesela işte adamın herhangi bir konuyla ilgili bir sözünün üzerine beraber kafa yormayı düşünüyorum. Ee, belki de siz ve değerli yorumlarınızla beraber bu konuda çok daha zengin düşünce yerlerine geliriz. Çünkü aslında hepimiz dünyaya geldiğimizde kayıp bir yol olmayan bir haritayla bir şeyler arıyoruz. Ve bu arayışımızda da en önemli, en önemli e, araçlarımızdan ya da yol arkadaşlarımızdan biri akıl. Bunu da çalıştırmanın en iyi yollarından bir tanesi felsefe. O yüzden e, bunu beraber yapmayı düşünüyorum. Umarım siz de seversiniz. Ortam güzel, sakin. Bu arada iki tane genç demin geçti buradan. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Kendilerine de söyledim. Burada bir video açıp izliyorlardı. Kitap okuduğumu gördüler ve saygı duyup abi kitap okuyor, arka masaya gidelim dediler. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Hassasiyet ve duyar. Ve onların bu duyarı etrafımda e, direkt yanımda çöp kovası olmasına rağmen elimdeki çöpü tam yere atacakken, işte iyilik bulaşıcı diyor ya, tam yere atacakken ben de kalkıp çöpe atmayı e, düşündüm. Yani iyiliği bulaştırın. Bulaşıcı iyilikler dilerim. Hepinize iyi günler. Sahaf Çırağı sevgiler diler. Hadi gidelim. Ha sen videoya mı alıyorsun? He? Oldu. Yayınlamak zorunda değiliz dedik. Aldınız, <laughs> yayınlamak zorunda olmadınız, o spontane videosunu yayınladınız. Sonra da millet yorumlara yazmış, ne kullanıyorsan bize de ver. Yani doğal halimi insanlara gösterdiğiniz için çok da hoşuma gitmedi.
Doğallık son dönemde çok moda.
Değil mi? Her şeyin naturali. Organik.
Bakın doğal yol. Taşlar yamuk değil.
Organik oyuncak çıkmış ya. Onu gördünüz mü? Organik makyaj malzemeleri. Organik doğa. Doğanın bile organiği var. Yani organik bile organik olabiliyor. Ulan yüzüme nur inmiş gibi hissediyorum. Şu an Sahaf Çırağı'yla gezelim görelim gibi oldu. Biraz da yemek tanıtımı yapsam Kanal yedide çıkarım herhalde. Neyse burayı bipleriz değil mi Elif? Buradan devam edelim.
Verdim burada.
Çok hızlıymışım. O yüzden kameraman olimpiyatlara hazırlandığımı iddia etti. Biraz yavaş. Evet arkadaşlar, bu, bu arkadaş benim teknik ekibimin başkanı. O yüzden dur. Biraz daha ileri gidelim, orada dururuz. Ne oldu? Tamam, yavaş. Evet, burada duran bir poz verelim. Şöyle Altar'ın oğlu Tarkan pozu. Enişte arabası, Doblo anahtarı. Ben, deminki arkadaş teknik ekibin başkanı Elif Meryem Yalçın. Ve yavaş yürü diyen de genelde baş çekimcimiz ee, Beyza Nur Yalçın. Biz bir aile şirketiyiz. Para dışarı çıkmasını istiyoruz. Yani YouTube'da kazandığımız milyarlarca doları. Yani işte diyorum ki başkaları yemesin abi. Eşini dostunu almayacaksan sen niye bir işe girişiyorsun ki? Bak bu Türk geleneği, bu Türk töresi, öyle değil mi? Yani bir yere geldim hemen. Arkadaşlar ikindi vakti girdi, o yüzden ara veriyoruz. Koronavirüs ara anonsu var. Sahaf Çırağı'yla gezelim görelim. Malatya'nın meşhur kıymalı böreği. Hmm, teyze ne güzel yapmış ha.
Sen de yiyeyim teyze. <laughs>
Bitti. Komple. Çok güzel olmuş. Teşekkürler Türkiye. Sen gene mi videodasın? Merhaba. Ben Sahaf Çırağı. Ben Saadettin Teksoy. Bir ara öyle bir şey vardı. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum da. Küçüktük yani. Savaş Ay'la aynı dönemdeydi. Saadettin Teksoy böyle gizemli yerlerde dolaşıyordu filan. Gizemli. Suya bakan bir ağaç Altında ve Bank, ahşap bank. Herhalde bu modern edebiyat severlerin şeyleri var ya, böyle garip ritüelleri var. İşte mum ışığında, antika bir masada, eskimiş bir kitabı okumak zorunluluğunda hissediyor herkes kendisini. Bununla ilgili çok güzel bir karikatür vardı. Diyor ki işte Kürk Mantolu Madonna var mı? Diyor ki kitap on lira, kahveyle çekilmiş otantik fotoğrafı beş lira. O da diyor ki fotoğrafı rica edeyim diyor. Yani aslında bakarsanız şekilciliğin üst düzeye çıkışını eleştiren güzel bir karikatür vardı. Muhtemelen hepiniz görmüşsünüzdür o karikatürü. Yani gerçekten Instagram'da durum paylaşmak için mi okuyoruz, yoksa kendi zihinsel listemizi daha da dolgun hale getirmek için mi? Mesela kimseyle paylaşmadım. Yani aslında yani çok da özel olmasa da yani kimseye şimdiye kadar öyle çok çok bahsetmediğim, bırak, yani ortalarda duran ama açıp içine kimsenin bakmadığı benim de bir listem var. Yıllardır okuduğum, hepsini demeyeyim de e, özellikle benim ilgimi çeken birçok kitabı oraya ismini ve yazarını yazmıştım. Bir gün olur da işte bunu hatırlarım, yazarı neymiş, kitap ne anlatıyordu diye hatırlamak istediğimde dönüp baktığım bir liste. Yani şekilcilikten uzak durmak bence en iyisi. Ha, bunu bugün yine şimdi şey vardı ya, Rick and Morty'de miydi? Ee, diyor ki on dört yaşındasın ve YouTube videolarını eleştiren YouTube videoları izliyorsun. E, ben de şekilciliği eleştirip YouTube'da şekilcilik yapıyorum şu an. Evet ama maalesef işte paradokslarla ilerlemeden de hayatta doğru bir sonuca varamıyorsunuz. Paradoks. Paradokslar önemlidir. Arada bir siz de zihninizi meşgul etmek ve gerçekten düşünmek için bir paradoksu okuyup onun üzerine düşünebilirsiniz yani. Mesela paradoks kelimesi zaten kendisi güzel bir hikayeyle e, kalıplaşmış. Para ve doks, yani mızrak ve kalkan demek kendisi. Bir gün bir adam pazarda bir mızrak ve bir kalkan satıyor ve diyor ki bu mızrak bütün kalkanları deler. Ve kalkanı kaldırıp şöyle diyor. Bu kalkanı hiçbir mızrak delemez. Peki soru ortaya çıkıyor. Her kalkanı delen mızrak, hiçbir mızrağın delemediği kalkanla çarpışırsa ne olur? İşte bunun gibi çıkmazlar, üçüncü halin imkansızlığı denilen o paradoks olayı işte burada e, ortaya çıkıyor. Ve işin güzel tarafı her zihinde bir üçüncü hal ortaya çıkıyor. Yani herkes kendince o iki seçeneğin dışında bir şey üretiyor ve o fikir etrafında da kendi benliğini buluyor. Bence güzel bir duygu.
Bugün bu iki videoyu çekip birleştireceğiz. Çok uzun olmayacak. Biraz böyle bir girizgah gibi düşünün. Bugün felsefe derslerimizin birincisi oldu. Paradoks üzerine düşünebilirsiniz. Tarihteki önemli paradoksları, zaman paradoksları, mekan paradoksları, üçüncü halin imkansızlığını anlatan diğer mantıksal paradoksları okuyabilirsiniz. İşte meşhur her derste verilen işte ben sultansam emrediyorum, sen sultansan gel ordunun başına geç falan gibi o Fatih'in babasına yazdığı söz de aslında bir paradoks. Ama orada paradokstan ayıran, paradokstan net bir cevap yokken üçüncü halin imkansızlığında ikisinden birinde aslında ikisi de aynı kapıya çıkan bir yola karşıdakini kanalize etme olayı var. İşte bunu da düşünebilirsiniz. Küçük farklar, nüanslar. İşte felsefe bu. Bir düşünce var. Sizden önce düşünülmüş, yazılmış, yazıya geçirilmiş bir düşünce var. Ve siz bu düşüncenin üzerine tekrar bir düşünce üretiyorsunuz. Sorular soruyorsunuz ve bu soruların üzerinde de düşünerek kendi yolunuzu buluyorsunuz. Kendi benliğinizi inşa ediyorsunuz. Aslında önceki yapılar davranışınızı, davranışlarınızda bir sonraki yapıyı ve böyle giderek de karşılıklı kişiyi ve toplumu inşa etmiş oluyorsunuz. Yani aslında zaman silik de olsa her insana ihtiyaç duyar. Silik olmasa da her insana ihtiyaç duyar. Yani bugün mesela Dostoyevski'yi zaman çizelgesinde Dostoyevski yapan ismi olmayan bizleriz. Okuduğumuz için, onu üzerine düşündüğümüz için. İşte siz de belki bir gün anonimlikten çıkıp kendi benliğinizi bulduğunuzda anonimler tarafından yaşatılmaya çalışacağınız güne kadar felsefeden bir tutam da olsa almanızı tavsiye ediyorum. Sizlere tavsiye ediyorum. Yani e, bugün biraz dingin, sakin bir konuşma oldu. Araya espri falan pek girmedi. Aklıma da gelmedi. Ama dediğim gibi belki de ortam, hani işte coğrafya kader mi? Anlık olarak ben buna katılıyorum. Ama tam olarak buna katılmıyorum. Coğrafyanın tam kader olduğuna inanmıyorum. Çünkü kadere bakış açımız da biraz burada önemli. Ama burada şu an mekanın etkileyiciliği diyelim. Sakin, su sesi, ağaçlar, kuşlar, hafif hafif geçen insanlar. Ki burada bak dikkat ettiğim zaman herkes daha hafif konuşuyor. Şehrin gürültüsünde sanırım herkes kendi sesini ön plana çıkarmak için daha çok e, yüksek ses konuşuyor. O yüzden de bu mekanın sakinliğini size aktarabildiysem ne mutlu bana. Hepinizi de çok seviyorum. Kısıtlı e, imkanlarla size uğraş, ulaşıyoruz. Seviyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Sahaf Çırağı'ndan mutluluklar diliyorum. Alberto Manguel'in Merak kitabını yine buralarda bir yerlerde muhtemelen bulacaksınız. Bunu da e, okuyun. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Alberto Manguel benim yirmi yıllık okuyuculuğumun sonunda bulduğum, geç bulduğumu düşündüğüm ama bugüne kadarki okumalarım olmasa da anlayamayacağım bir yazar olduğunu düşünüyorum.
Felsefeden, antropolojiden, sosyolojiden, sanattan, bilimden, felsefeden, her şeyden bahseden birisi kendisi. Çok entelektüel bir okuyucu. Sadece okuyucu. Belki biz de sadece okuyucuyuzdur. Yani bir filozof asla olamayız belki. Belki oluruz, bilemiyorum. Her şeyin ihtimali her zaman var, mevcut. Size en güzel ihtimallerinizin gerçekleşeceği günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Sahaf Çırağı iyi günler diler.
yedi dakika oldu.
yedi dakika mı oldu?
Evet.
İyi tamam o zaman. Öbürünü de birleştiririz. on üç dakika bir video, on üçte on beş dakika bir video yaparız. Zaten çok izlendiğini izliyor musunuz ya? Çok bilmiyorum. Sanatsal kaygılarım var. İşte burada da şey var. Marifet mi iltifata tabi, iltifat mı marifete tabi? Yani birazcık iltifat mı görmek istiyorum? Egomu mu tatmin etmek istiyorum? Egom bile benden büyük olamaz diyen ben egomu tatmin etmek mi istiyorum? Bu da paradoks. Egom bile benden büyük olamaz diyerek ben egomu şişiriyorum ama egomun benden büyük olamayacağını söyleyerek egomu şişiriyorum. Ondan sonra ama egomu şişiren de benim. Şimdi hangimiz daha büyüğüz? Soru. Bay bay. Beyinler yandı.